Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çember ve daire konumuza ait 5. dersimizle birlikteyiz. 26. sorumuzla devam ediyoruz. O merkezli AB çaplı yarım çemberde CD ışını çembere D noktasında teğet olarak bizlere verilmiş. OB uzunluğu 5 cm, BC uzunluğu ise 8 cm olarak verilmiş. DC uzunluğu bize sorulmakta sevgili arkadaşlar. Şimdi D ve O'yu birleştirirsek, bakın merkezi birleştirdiğimiz için teğet noktasından burası ne olacaktır? 90 derece olacaktır. Bu DO uzunluğu artık bizim için bir yarıçap ve yarıçapımız da 5 cm olarak verilmişti. 5 x ve buranın uzunluğu da arkadaşlar 13 olduğuna göre 5, 12, 13 özel üçgenimizden x uzunluğunun 12 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada bir dik üçgen oluştuğu için Pisagor bağıntısı var sevgili arkadaşlar. Ve bizler de özel üçgenimiz 5, 12, 13'ü kullanmış olduk. 27. soruyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. O merkezli CB çaplı yarım çemberde DC uzunluğu OC uzunluğu eşit olarak verilmiş. ADO üçgeni oluşturursak arkadaşlar şuradan bir tane. Evet. Ne yaptım? A noktasından O merkezine bir doğru parçası çizdim ve bir ADO üçgeni oluşturdum arkadaşlar. Burası da yarıçap olduğu için burası da CO uzunluğuna eşit oldu. Bakın sevgili arkadaşlar, bir dik üçgen var. Dik kenarın uzunluğunun iki katı hipotenüs yapıyor. Hangi üçgen bu sevgili arkadaşlar? 30, 60, 90 üçgenimiz. Dolayısıyla alfa açımız arkadaşlar kaç derece diye bize sormuştu. Alfa açısı 30 derece olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. 28. sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şekilde PA ışını, PB ışını ve CE doğru parçası çembere teğet görüyorsunuz.
PA uzunluğu 12 birim olarak bize verilmiş. Yani arkadaşlar şurası 12 birimmiş. Dolayısıyla PB uzunluğu da 12 birim olmadı mı? Ne demiştik? Bir noktadan çembere iki tane teğet çizebiliriz. Ve bu oluşan teğetlerin değme noktalarına ait olan uzaklıklar, yani PA uzunluğu PB uzunluğuna ne olur arkadaşlar? Eşit olur. Bizden istenen PCE üçgeninin arkadaşlar çevresi. Şimdi şu AC arasına x derseniz o zaman AC uzunluğu x ise CD uzunluğu da x olur. Buraya y dersek arkadaşlar öyleyse burası da y olur. Peki bu uzunluk 12 ise burası ne olur? 12 eksi y olur. PC uzunluğu ne olur? 12 eksi x olur. Öyleyse PC üçgenin çevresi eşittir 12 eksi x artı 12 eksi y artı x artı y oldu arkadaşlar. Buradan x'ler ve y'ler birbirlerini götürürse çevreyi kaç bulursunuz? 24 birim olarak buluruz sevgili arkadaşlar. 29. sorumuz şu şekilde. O merkezli çemberde BC doğru parçası şurası arkadaşlar 16 olarak, uzunluğu 16 olarak bize verilmiş. EC doğru parçası ve EA da doğru parçaları olmak üzere bunlar teğet etmiş arkadaşlar. Yarım çemberimize teğetmiş. EA'yı da 4 olarak bize vermiş. Bizden istenen çemberin yarıçapı. Yani bize R'si kaçtır şeklinde soruluyor. Şimdi arkadaşlar burası 16 ise, CB uzunluğu 16 ise CD uzunluğumuz kaç olur? Orası da 16 olur. Neden? Çünkü dıştaki bu teğet C noktasına çizilen teğet iki yerde teğet bakın. Bu teğet parçalarının uzunlukları eşit oluyordu. Aynı şekilde EA uzunluğu 4 ise ED uzunluğu da 4 olur sevgili arkadaşlar. Şimdi şu kısmı bakın sevgili arkadaşlar şöylemesine bir dikdörtgene tamamlayalım. Buranın uzunluğu 16 ise buranın uzunluğu 16 olması için buraya 12 kalır. Şimdi dikdörtgene tamamladığımız için burası da 90 derece oldu. Öyleyse 12, burası da 2R olur. 12 2R, şu an uzunluğu da 20 yaptı. Değil mi? Dolayısıyla bakın 20 5'in 4 katı. Burası da 12'de şöyle yazalım. Şöyle gösterelim isterseniz. Burası 5'in 4 katı. Şurası da 3'ün 4 katı. Öyleyse şu parçada arkadaşlar 4'ün 4 katı olmalı, yani 16 olmalı. Yani arkadaşlar 2R uzunluğu 16 ise R uzunluğumuz kaç yapacaktır? 8 santimetre. Böylelikle yarıçapımızı 8 santimetre bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerle iki çemberin birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar iki çember birbirleriyle kesişmeyebilirler. Bu durumda iki merkez arası uzaklık olan O1 ile O2 arası uzaklık yarıçapların toplamından büyük olur arkadaşlar. İkinci durumda iki çember birbirine teğet olabilir. Eğer iki çember birbirine teğetse iki merkez arası uzaklık, iki merkezi birleştirdiğimiz zaman oluşan bu doğru parçasının uzunluğu yarıçapların toplamına eşit olur sevgili arkadaşlar. Üçüncü durumumuz şu şekilde. Arkadaşlar iki çember bu şekilde birbiriyle kesişebilirler. Bu durumda O1 ile O2 arasındaki mesafe, yani O1 ile O2 merkezini birleştirdiğimiz zaman oluşan doğru parçası sevgili arkadaşlar yarıçapların toplamından ne olur? Küçük olur. Evet. Sevgili arkadaşlar bu özelliklere dikkat etmemiz gerekir. Bunların sizlerde daha kalıcı olması için derslerimizde dinlemiş olduğunuz, daha önceki derslerimizde de dinlemiş olduğunuz bu özellikleri bir kağıt üzerine kendiniz elle çizerek yazarsanız hem daha kalıcı olacaktır hem de gözünüzün önünde bu özellikler bulunacaktır. Çünkü biz sorularımızı bu özellikler yardımıyla çözüyoruz sevgili arkadaşlar. 30. sorumuzla devam edelim. Yarıçapları 8 ve 15 olan şekildeki çemberler dik kesişmektedir. Buna göre O1 ile O2 arasındaki uzaklık kaç birimdir şeklinde sorulmuş sevgili arkadaşlar. Bakın dik kesişiyorlarsa tam kesişme yerlerini şu şekilde birleştirdiğimizde bakın, demek ki burası dikmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi yarıçapları 8 ve 15 ise buraya arkadaşlar küçük olduğu için şekilden 8 alırsak, burayı da 15 alırsak 8, 15 kaç üçgenimiz vardı? 17 üçgenimiz vardı. Öyleyse O1 ile O2 arası uzaklığın 17 birim olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
Arkadaşlar 31. sorumuzla devam ediyoruz. Şekildeki ABC bir üçgen. CA AB'ye dikmiş arkadaşlar. Bize dik olarak verilmiş. Ve C noktasından arkadaşlar bakın çembere yapılan çizilen çizimler teğet. Aynı şekilde B'den de çizilenler teğet olarak bize verilmiş. Kısacası ABC üçgenin içerisinde çizilen çemberimiz iç teğet çember. Bizden istenense iç teğet çemberin yarıçapının kaç olduğu sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bildiklerimizi şekil üzerine yansıtalım. Ne demiştik? C noktasında eğer CM uzunluğu 2 ise CK uzunluğu da ne olacaktır arkadaşlar? 2 olacaktır. Aynı şekilde BM uzunluğu 3 ise BL uzunluğu da 3 olacaktır. Şimdi bakın ben şurayı birleştirirsem burası 90 derece olur ve burası bir yarıçap olur. Burayı birleştirirsem burası da 90 derece olur. Burası da yarıçap olur. Şurası da 90 derece bize verildiğine göre öyleyse burası da 90 derece olur. Bir ne ile karşı karşıya sevgili arkadaşlar? Dikdörtgenle karşı karşıyayız. Fakat zaten dikdörtgen diyorum ama burası R ise burası da R olmak mecburiyetinde. Burası R ise burası da R olmak mecburiyetinde. Bu dikdörtgenimiz ne oldu? Kare oldu arkadaşlar. Burası bir kareymiş. Şimdi <clears throat> sevgili arkadaşlar buranın uzunluğu öyleyse R artı 3 birim oldu. Buranın uzunluğuysa R artı 2 birim oldu. Şuranın uzunluğuysa zaten 5 birim olarak karşımızda duruyor. Pisagor bağıntısını kullanırsak R artı 2'nin karesi artı R artı 3'ün karesi eşittir 5'in karesi olur. Birer fazla arkadaşlar görüyorsunuz. O zaman biz buraya 3, buraya da 4 düşünürsek R'nin değeri buradan kaç olmalıdır? 1 olmalıdır. 3, 4, 5 üçgeni oluşsun diye arkadaşlar R artı 2'nin karesini R artı 3'ün karesini açmadan bu şekilde bir yaklaşım içerisine girebiliriz. R'yi buradan kaç buluruz arkadaşlar? 1 santimetre bulmuş oluruz. 32. sorumuzla devam edelim sevgili arkadaşlar. Şekilde O merkezli bir çember AB çapmış. CD çembere D noktasında teğetmiş. CF'de bakın CF ışın arkadaşlar bir açıortay olarak bize verilmiş. CF doğru parçası olarak söylemiş orada. Açıortay olarak bize verilmiş. Ve bizden istenen AF yayıyla TD yayının toplamı sevgili arkadaşlar. Bizden istenen bu. Şimdi sevgili arkadaşlar buralara alfa alfa dersek, şuraya alfa diyelim, buraya da alfa diyelim. Açıortay olduğu için. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı hatırlarsanız. Şuradaki uzaklık, bakın şuradaki uzaklık. Eğer burası tam çember olsa ikisinin toplamı kaç yapacaktı? 180 yapacaktı, öyle değil mi? Bu şekilde yarım çember verdiğinde ikisinin toplamı kaç yapması gerekiyor? Yani BD yayından bahsediyorum. BD yayının ölçüsü ile arkadaşlar 2 alfanın ölçüsü toplamı kaç derece yapması lazım? 90 derece yapması gerekiyor. Buradan BD yayının ölçüsünü 90 eksi 2 alfa buluruz. Yani şuradaki BD yayının ölçüsü arkadaşlar 90 eksi 2 alfa. Pekala. Burası 90 eksi 2 alfa ise şuradaki BAD açısı çevre açı olduğu için, özür dilerim, çevre açı olduğu için 90 eksi 2 alfanın yarısı olur mu? Yani burası arkadaşlar 45 eksi alfa olur. Evet. Şuranın uzunluğu, şuranın tamamı sevgili arkadaşlar 90 eksi 2 alfa idi. Dolayısıyla bu yayımızın uzunluğu 90 eksi 2 alfa idi. BAD açısı onun yarısı olur. 45 eksi alfa olur. Şimdi dikkatle izliyorsunuz. Şuradaki açı 45 eksi alfa ile alfanın toplamı değil mi? Dolayısıyla burası ne oldu? 45 derece oldu. Yani şöyle yazayım. M T E D açısının ölçüsü 45 eksi alfa artı alfadan 45 derece bulundu. Bizden istenen neydi? AF yayı ile TD yayının toplamı. Arkadaşlar bakın içeride bir iki tane kesen var. Dolayısıyla şöyle deriz. 45 derece eşittir AF yayının ölçüsü artı TD yayının ölçüsü bölü 2 idi. Buradan AF yayının ölçüsü artı TD yayının ölçüsü 90 derece bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.